Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve eshabi ecmain. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne mutlu o fakirlere. Çünkü cennet krallığı onların olacaktır. Hayatımda duyduğum en güçlü sözlerden biri Hazreti İsa aleyhisselam söylemiş. Geçenlerde ben de bir kitapta rastladım. Gerçekten anlamını düşündüğünüz zaman insan bu sözü hayatına uygulayabilirse işte o zaman dünyada cenneti yaşar hale gelir. Zaten amaç daha bu dünyadan gitmeden, ahirete intikal etmeden cennet hayatını, yani tavsiye edilen ölmeden önce ölmek denilen o hayatı daha bu dünya hayatında başlatabilmek. Buna hazırlanmak için buradayız. Bunun için buradayız. Bu dünyadaki asıl amacımız her zaman söylediğim gibi bu. Birinci önceliğimiz bu. Şimdi burada kelimeler her zaman için kelimelerin anlamlarına ben önem veriyorum. Tabii bu kelimelerin birçoğu da Arapçadan geliyor. Arapça kökenli oluyor. Onları iyi bir şekilde tahlil etmek gerekiyor. Şimdi burada fakr, kelimenin orijinali fakr, yani Arapçadaki haliyle ihtiyaç sahibi, muhtaç, dünya nimetlerinden yokluk hali demektir. Yani Türkçe'de kullanılan fakirlik kelimesi aslında tabii bu Arapçadan intikal etmiş. Ama günümüzde kullanılan fakirlik daha çok işte maddi imkanlardan yoksunluk anlamında kullanılıyor. Bir de acziyet var. İşte ihtiyaçlarını karşılayamama, zayıf düşme, işte kudrete, belli bir kudrete sahip olamama gibi. Ama asıl demin işte söylediğim cümlede Hazreti İsa'nın söylediği işte ne mutlu o fakirlere, çünkü cennet krallığı onların olacaktır daki geçen anlam daha farklı. Yani orada yokluk, yani kişinin o yokluğu yaşaması, onu yaşayabilmesinden bahsediyor. Yani benim düşüncem, benim anladığım, benim felsefeme göre. Şimdi Bugünlerde Ramazan ayındayız. Ramazan ayını idrak etmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki işte yanılmıyorsam çarşamba gecesi de Kadir Gecesi var. Yani Peygamber Efendimiz işte Ramazan ayının son günlerinde arayın demiş Kadir Gecesi'ni. İşte tekli günlerde olduğunu söyleyen var, 27.si gecesi olduğunu söyleyen var. Çeşitli rivayetler var. Ama genel olarak Peygamber Efendimiz Ramazan ayının son 10 gününde Kadir Gecesi'ni arayın demiş. Şimdi burada arayın da yine altını çizmek gerekiyor. Şimdi oruç gibi ibadetler zaten insanın beşeri duygularından, beşeri yüklerinden sıyrılmasının bir çeşit alıştırmasıdır. Hayat denen sınav, yani buna genel anlamda sınav diyor ama aslında bu bir seviye tespit gibi düşünmek gerekir bunu. Yani biz şimdi bir şeyler öğreniyoruz ahiret hayatına hazırlanmak için ve onun da bir dünya hayatında bir yaşantısı oluyor. O yaşantısından bakalım sen ahiret hayatına hazır mısın? Karşına bazı olaylar çıkıyor. Bir nevi işte o seviye tespit, kendini ölçüyorsun. O yaşadığın olaylarda ne tepki veriyorsun? Bakalım sen ne öğrenmişsin? Kızıyor musun? Sinirleniyor musun? Gerçek failin kim olduğu, kaderi, kazayı gerçekten idrak etmiş misin? Bunu yaşayabiliyor musun? Bakalım. İşte bunların bir seviye tespiti. Şimdi oruç gibi ibadetlerde de insanın işte bu beşeri duygularından, işte yeme, içme gibi ve onun dışında bazı belli bir yasakları vardır. Aslı itibariyle oruç tutulmaz. Orucun insana tutması gerekir. Yani insan orucu tutarken sadece yemeden içmeden kesilmeyecek. Başka orucun dikkat edilmesi gereken noktaları da var. Bunları ilmihal derslerinden, ilmihal kitaplarından bakabilirsiniz. Şimdi bu beşeriyetten sıyrıldığınız zaman bir yokluk hali yaşıyorsunuz. Bu hali yaşayabilmek gerekiyor. İşte gerçek anlamda oruç tutabilmek o şekilde oluyor. Yoksa işte fakirlerin duygusunu anlayalım, aç kalalım, işte onlar nasıl hayat geçiriyormuş, onları da bir öğrenelim. İşte bir sabahtan akşama kadar aç kalalım. Oruç sadece o şekilde değil. Şimdi işte o beşeri duygularınızdan, dünya yüklerinizden sıyrıldığınız zaman işte o Ramazan'ın son 10 günü.
Yani 20 gün, işte bir yaklaşık 20 gün siz o şekilde bir hayat yaşamışsınız. Artık vücudunuz o şekilde yaşamaya alışır hale gelmiş. İşte siz o beşeri hayvani, tasavvufta hayvani beden diye geçer. Yani insan bu hayvani beden denen avatarın içinde insan bir ruh olarak bu madde aleminde bu 5 duyu kaydıyla yaşayan bir varlıktır. Aslında bir bilinç varlıktır. Çünkü madde aleminin bugün bilim dünyasının açığa çıkardığı haliyle baktığın zaman aslında maddenin çok farklı bir algıda olduğunu bugün biz öğrenmiş bulunuyoruz. Yani aslında biz işte demeye, anlatmaya çalıştım. Yani bir bu avatar beden, bu avatar bedende yaşayan bir bilinç varlık. Aslında orijini, insanın orijini, insan denen varlığın orijini Allahu Teala'nın bizlere işte ruhumdan üfledim insan varlığı orijini aslında bu beşeri beden, bu beş duyu kaydı değil. Sadece şu anki bu dünya hayatında bizim algıladığımız frekans aralığı bu şekilde. İşte öldükten sonra ahirete intikalimizde bundan sonra boyut değiştirme durumundan sonra farklı algılar, farklı frekans aralığında ki bir yaşantıya geçeceğiz. O yüzden işte bunları düşündüğünüz zaman işte bu hayvani beden denen odur yani. Bu dünya hayatındaki bedendir. İşte oruçta, oruç gibi ibadetlerde bu bedensel beden kaydından sıyrılma, bu düşünceden sıyrılma halini yaşadığınız zaman işte o Ramazan'ın son 10 gününde işte o zaman Kadir Gecesi'ni arayabilirsiniz. Yani Kadir Gecesi'ni aramak Ramazan'ın 27. gecesinde sabaha kadar cami cami dolaşmak değildir ne yazık ki. Ne yazık ki o şekilde değildir. Peygamber Efendimiz yine bir hadisi şerifinde şöyle demiştir. Fakrımla iftar ederim. Yani fakrımla iftar ederim dediği, yani işte Peygamber Efendimizin hayatı fakirlikle geçmiş. İşte o zaman devrinde zaten imkanları işte yokluklar filan değil bence.
Benim anlatmaya ve çalıştığım ve benim idrak ettiğim kadarıyla. Yani Peygamber Efendimiz yokluğumla iftihar ederim demiştir. Diyor bence. Yani zaten Hazreti İsa'nın da altını çizdiği ne mutlu o fakirlere dediği, yani cennet krallığı onların olacak dediği yine yokluktur diye düşünüyorum. Tabii şimdi Kur'an-ı Kerim'deki gibi şimdi nasıl bu seviye seviye yani her Kur'an-ı Kerim'i okuyan aynı şekilde algılamıyor. Çünkü insanlar farklı farklı yaratılmışlardır. İnsan beyinleri farklı çalışır. Her insanın beyni farklı çalışır. Allah'a giden yollar nefisler adedincedir denir. Yani Kur'an-ı Kerim de o yüzden farklı seviyelere hitap eder, farklı şekilde anlaşılır. Çeşitli tefsir kitapları var. İşte okuduğunuz zaman zaten bunları görürsünüz. Her kişi bundan sorumludur. Yani sorumlu olduğu Kur'an-ı Kerim'i okuyacak, tefekkür edecek, anladığını yaşayacak. Ona nasip olduğu kadarıyla. İşte Peygamber Efendimizin sözü, yani hadis-i şerifler olsun veya işte demin bahsettiğimiz Hazreti İsa'nın sözü gibi olsun. Bunlar da işte kişinin kapasitesine, seviyesine göre farklı farklı algılanabiliyor. Yani bu doğaldır. Allahu Teala herkesi aynı şekilde yaratmamıştır. Ben burada anladığımı anlatmaya çalışıyorum. Benim anlattığımı da isteyen alır, kendi hayatına uygular, düşünür. Doğru mudur, yanlış mıdır? Bunlar nacizane benim fikirlerim. Yine Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şerifinde şöyle demiştir. Bu dünyadan bir geçen gibi ol. Yani bu bir süreç, yani insanın işte anne karnına düşmesi, orada geçirdiği bir 9 aylık süreç, sonra bu dünyaya gelmesi, işte vefatı, kabir hayatı, mahşer, cennet, cehennem hayatları, bu bir süreç. Bu dünya hayatı da bu süreçte bir durak. Biz de bu durakta bir yolcuyuz. Şimdi bu dünya durağında biz durmuşuz ve bu durakta belli bir yaşantımız var. Peygamber Efendimiz de diyor ki işte bu dünyadan bir geçen gibi ol. Yani sen bu durakta kalıcı değilsin. Geçicisin. Yani bunu zaten herkes bugün görüyor. Kalan yok bu dünyada. Yani burada Yoklukla geliyorsunuz bu dünyaya. Bu dünyadan da yoklukla gideceksiniz. Ne gelirken yanınızda bir şey getiriyorsunuz ne de giderken götürebileceksiniz. O yüzden işte o yokluğa geçeceğiniz hayata işte bu dünyada alışmanız gerekiyor. Ama şimdi bu terazinin iki kefesi gibi, yani dünya hayatı, ahiret hayatı. Neresi ağır basarsa bu sefer öteki taraf hafif basar. Siz bu dünyayı ağır basacak şekilde bir yaşantıyı yaşarsanız o zaman ahiret hayatınız hafif basar ve o ölüm denen geçişte işte küçük kıyamet, hani herkes büyük kıyamet ne zaman kopacak der, sorar, araştırır, öğrenmeye çalışır ya. Asıl işte kişinin kendi kıyameti, ona küçük kıyamet deniyor. O önemli bizim için. O kıyamet kopacak yani, onun kaçarı yok. İşte o zaman işte o geçişte ahiret hayatına intikalde bakalım hazır mıyız? Ne kadar hazırlandık? O yokluğa hazır mıyız? İşte o yüzden fakrımla, yokluğumla iftihar ederim şeklindedir yine Peygamber Efendimizin bize anlatmaya çalıştığı. Tabii o zamanki devirde, o zamanki işte bedevi hayatı, Arap işte çöl hayatı, oradaki insanların seviyesi, Peygamber Efendimiz de mecburen bazı şeyleri üstü kapalı bir şekilde anlatmıştır diye düşünüyorum yine. Onları işte bizim bulup çıkarmamız artık bu gelişmiş teknoloji hayatında, yani her şeye, her bilgiye her an ulaşabiliyoruz ve bilgi kapasitemiz çok artabiliyor. O yüzden bunları iyice birleştirip, tefekkür edip düşünmek gerekiyor. Yani bu işte gelmeye çalıştığım, söylemeye çalıştığım, yani bu dünya, daha önce de örnek vermiştim sanırım. Yani bu dünyaya bir saf işte Android program gibi mesela geliyoruz. Ve bu işte telefondan mesela örnek vermek gerekirse o saf işte Android programı aldığınız zaman işte onun üzerine işte bazı yükler yüklersiniz. O işte yükleri yükledikçe o cihaz ağırlaşmaya başlar. Ağır çalışmaya başlar. Ne yaparsınız? Temizlik gerekir işte veya işte bir virüs bulaşır. İşte programlarınızı etkiler. Ağırlaştırır bilgisayarınızı. İşte bu dünya yükleri de insanın üzerine yükleniyor.
Bu benlik duyguları, işte nefsani duygular, işte mal, mülk, yani maddi manevi her şey, yani dünya yüklerinden kastım maddi manevi her türlü yük. Bunlar insanın üzerine bindikçe insan ağırlaşıyor, hareket edemez hale geliyor. Ama işte ahirete intikalde bunların hepsi birden bir anda gidecek ve hafifleyeceksiniz. Ama işte o geçiş sürecinde o hayata işte hazır olmak gerekiyor. Çünkü o yokluğu birden yani aldılar sizi, düşünün yani şehirde yaşıyorsunuz. Medeni bir ortam, şehrin merkezine alışmışsınız. Birden aldılar sizi Afrika'nın ortasında bir ormanın içine bıraktılar yani. O hali bir düşünün. Yani orada nasıl yaşayacaksınız? Hazır mısınız orada yaşamaya? Hayır, yani tabii ki şehirde, şehrin göbeğinde yaşamaya alışmış bir insan orada ne yapar? Hayatta kalması zordur. Ama işte o dünya yüklerinden sıyrılıp yokluk hayatına yaşamaya alışmışsanız o zaman geçtiğiniz, intikal ettiğiniz boyutta işiniz daha kolay olur. Yani işte o günahlar, sevaplar aslında bu dünya hayatındaki kazancınız, kaybettiklerinizin getirisinin sonucunu yaşayacaksınız. Yani Kur'an-ı Kerim'de ceza diye geçer. Bizde Türkçe'de ceza işte yaptığının suçun işte cezasını görmek diye genelde kullanılır. Ama ceza Arapçada aslında karşılıktır yani. Sen bu dünyada ne yaşadıysan onun karşılığını göreceksin. O yüzden işte gelmiş nebiler, resuller hep bu yokluk hayatını tavsiye etmişlerdir. Dini kitaplar bunlar üzerine kurulmuştur. Tamam, bu dünya hayatının nimetlerinden yararlanacaksınız. Ama işte tavsiye edilen hep ihtiyacın kadarıyla yetin, ihtiyacından fazlasını da etrafındaki fakirlere dağıt, ihtiyaç sahiplerine dağıt. Yani fazla maddi manevi üzerinizde işte bir şey biriktirmemeniz tavsiye ediliyor ki o ahiret hayatına hazırlık için. Şimdi tabii bunları yaşayabilmek için 5 duyu kaydından sıyrılmak, üzerimizdeki elbiselerimizi çıkarmamız gerekir. Nedir bu elbiseler? İşte zengin, fakir, güçlü, zayıf, patron, işçi, Türk, Kürt. Bunların hepsi birer elbisedir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Taha suresinde 12. ayetinde Musa aleyhisselama şöyle sesleniyor. Ben şüphesiz senin Rabbinim. Ayağındakileri çıkar. Çünkü sen kutsal bir vadi olan Tuva'dasın. Bu Musa aleyhisselamın işte Tur Dağı'na çıkışında Allahu Teala ile konuşmasında geçen işte oradaki onu anlatan ayeti kerime. Yani Allah Teala diyor ki Tur Dağı'na nalınlarına çıkamazsın. Yine bu da mesela benim çok etkilendiğim ayetlerinden biridir. Yine mesela Umre'ye veya hacca gittiğimizde ne yaparız? Bu dünya elbiselerinden sıyrılırız, ihrama gireriz. Elbiselerinle Beytullah'a tavaf edemezsin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ne diyor? Biz size misallerle açıkladık diyor Kur'an-ı Kerim'de. Yine işte aynı noktaya geldik. Yani insanlar farklı farklı seviyelerde farklı farklı algılarlar. O yüzden bazı şeyler misallerle anlatılmıştır. Şimdi bu simgeleri, sembolleri anlayabilmek gerekir. Şimdi burada elbiselerinden sıyrılmak, işte Tur Dağı'na nalınlarına çıkamazsın. Beytullah'ı elbiselerine tavaf edemezsin. Bunlar biraz simgedir. Yani bu elbiselerden sıyrılmak, yani o yokluğa, işte yokluğu yaşayabilmek. Yani aslında anlatılmak istenen, yani maddi manevi ne yükün varsa onları geride bırakacaksın. Ve tek vahid olan varlığa yöneleceksin. Kendi özündeki varlığa yöneleceksin. İşte bunun için de o demin saydığım elbiselerden kurtulmak gerekiyor. Onların hepsi birer elbise. Yani sizin olan maddi ne varsa zaten size ait değil. Allah'ın verdiği nimet, rızık bu dünya hayatında faydalanmanız için. Zaten ne diye geçiyor? Mal mülk fitnedir diye geçiyor. Çoluk çocuk aile fitnedir. Özellikle bakın fitne diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü bunlar sizin hayatınızda birer sizi yanlış yola da sevk edebilir. Doğru kullanırsanız doğru sizin için faydalı da olabilir. Ama siz bunlara kapılırsanız bunların elinde oyuncak, bunların elinde köle olursunuz. Ama bizim Allah'ın kölesi, Allah'ın abdı, Abdullah olmamız gerekiyor.
Sadece daha önceki mesela sohbetimizde ne demiştik? Allah'tan başka ilahlar edinmeyin. İşte yine orada sembolik şeyler vardı. Bu dünya hayatında insanların secde ettiği, taptığı aslında. Yani manevi olarak, mecazi olarak taptığı şeyler vardı. İşte yine bu da aynı konu. Şimdi işte o zaman bunları yapabildiğimiz zaman bir zühd hayatı yaşayabilmek adına bir adım atmış olabiliyoruz. İşte bir zahit, ancak o zaman zahit olabiliyoruz. Yani işte o tasavvufta geçen zühd hayatı dediği bunlardır. Yani bu yüklerden sıyrılman, o yokluk hayatıyla yaşayabilmen, o hayata kendini adapte edebiliyor olman gerekmektedir. Yani Peygamber Efendimizin sünnetine uymak, onun yolundan gitmek, gerçek anlamda fakirliği yaşayıp bu dünyanın hakkını verebilmek, zahit bir kul, Abdullah olabilmek için üstümüze giydiğimiz elbiseleri, işte demin de saydığım zengin, fakir, güçlü, zayıf, patron, işçi, Türk, Kürt gibi elbiseleri çıkarmamız gerekiyor. Yani bu işin yolu, bu işin reçetesi ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Allahu alem. Bunları yapıp Allah'a bir de rücu etmemiz gerekiyor. İşte asıl vuslat, asıl kavuşma odur. Yani dönüşümüz ne deniyor? Dönüşünüz ancak Allah'adır. Yani bu dünyadan rücumuz, dönüşümüz ahirette ancak Allah'adır. İdrak edebilmek niyetiyle tabi Allah Teala bizlere idrak kapasitesi versin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.